Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte osloCraft, ConCon Craft oynayacağız. Evet, birazcık kasabilir oyun. Yayına gel da, yayın demiş. Video çekiyorum çünkü şu anda. Evet, ConCon Craft oynayacağız. Size ayarlayalım hemen şöyle chatimize. Bakalım arkadaşlarımızdan var mı? Yok. Mutlu Paytak. Abla ile ayım. Ya da söylemeyeceğim bir şey. Ee, direkt tanıtım yapacağım. Sunucu nasıl? Güzel mi? Eğer güzelse zaten ben direkt I P'yi bırakırım. Ama başta günlük ödülümüzü alalım. Ondan sonra görevlerden mesela buradan görev seçip alabiliyoruz. Günlük ödül var. Direkt girdiğinizde ondan sonra build al var. Bakalım ne tür build'ler satıyorlar. yirmi bin tek kat build. Eklenecek build ücreti. Kaç para onu anlamadım. Onu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Onun dışında burada profilim var. Her şeyim günlük ödül alınabilir diyor. Alalım madem. Şurada ödülümüz varmış. Günlük ödül. Belki alırım gene. Şunu alabiliyor mu? Bugün zaten ödül almışsın diyor. Evet, böyle şey oldu mu? Burada warp, depo. Depoyu ben açamıyorum. Yetkim daha yok. Evet, burada birazcık kasılmıştım. Burada warp kısmı var. Burada istediğiniz şeye gidebiliyorsunuz. Ya burada mülkler, arena, nether. Burayı tam bilmiyorum. End, kasa, market. Ondan sonra parkur eventi, galeri, takas, gölet bölgesi, maden eventi bölgesi. Yani burada eventlerin yaptığı, yapıldığı şey yerler var. Ondan sonra burada mülkler var. Ben iki mülkü de satın aldım. Evi de satın aldım. Arsamı da satın aldım. Ben sonuçta birkaç gündür oynuyorum. Burada menü var. Bakalım, ben bayağıdır menüye de girmem. Evet, hatta o zaman burada kit varmış. Alabiliyor muyum ben günlük kiti? Oyuncu kitini alabiliyorum. Almasına da. Tamam. Ha, şurada, ha, şunlardan vardı. Heh. Şunlar umurumda bile olmaz şu anda. Benim için tek önemli olan şey şuydu. Şunu atabilirim. Ne, niye olmuyor bu? Sağ tıkla diyor. Ben sağ tıklıyorum ama aynen.
Ay, ben buna bir arsama gidip yapacağım. Bu arada arsaya gitme komutu slash arsa yazarak burada arsa bilgileri, arsa şeyi, arsa her türlü. Geçen gün tatsızlık oldu ufak. O yüzden arsamdaki S P'lerim falan kırıldı. Yanlışlıkla S P'lerimi kırdım. Yani kalmadı. O slash niye yazarak e, birazdan göstereceğim zaten çoğu komutunu. Sunucu çok güzel bir sunucu bu arada. Yani gelmenizi tavsiye ederim. Gelirseniz yani mutlu olabilirsiniz. Eğer arkadaşlarımla başlayacağım diyorsanız daha da mutlu olursunuz. Biz şöyle arkadaşımla birkaç gündür oynuyoruz bu sunucuda. Bence gayet güzel birazcık maden kasıldık. Şu kadar bir ortak madenimiz var. Şu kadar. Burada Spider, Cave Spider S P'lerimiz. Burada bir sandık dolusu neredeyse kırık. Arsa benim. Arkımdan yardım aldım. Bu kadar şeyi arkımla yaptık zaten. Şu bir stack diam diamond nereden geldi diye sorarsanız da e, şeyden gelmiş bu. Bunu elimize alalım. Belki elimizdeyken saatlik yapmamız gerekiyordur. Heh, elimizdeyken kazı kazan anahtarı geldi. Warp kasalar yazarak Warp kasalar yazarak da kazı, kazı kazan bölgesine buradaki kazı kazı kazan olsun, vote kasası olsun, bir sürü yani kasa kısmına ulaşabiliyorsunuz. Hemen biz bir kazı kazan kasası açalım. O zaman hadi. Abone sayım olsun. Şu olsun. Hadi. Sizden bir on altı duyar gibiyim. Bir de hadi yirmi dört, yirmi üç olsun. Hadi bakalım. Evet, bir altın beklerim. O sıradan ödül. on altı elma geldi, gene iyi. O on altı elma da. Oo, kırk sekiz elma. İki tane de büyülü elma geldi be. İşte sizin şansınız orası. O zaman hemen arsa yazarak dünya arsamıza gidelim. Şu üstümüzü boşaltalım. Ya arsam böyle. Şurada ufak bir sattığım odunlar var. Alanlar olmuştu. Jungle odunum hiç kalmadı. Şey odunum da kalmadı. Sadece şu kuş, huşla bir şey, huşla şey kaldı. Dark Oak. Koyu meşe. Burada X P farmına giden bir yer var. O X P farmı cicilendi. Keşke cicilenmeseydi. Şu anda S V yirmi altı kişi. Vallahi bir şeyler düşünmüştüm ben. Şurada en son. Şirketlere şunları da hemen. Bu arada slash market yazarak da burada üç çeşit site market. Market menüsü, site bilgi, arsanı çift çal kısmı, sanal market. Allah Allah.
Site market, sanal market, bir de flamacı var. Ee, o flamacı daha göstermedim size, onu da göster. Yanlış yere girdik. Burada haftanın ürünü. Şeker kamışıyla. Garip. Ondan sonra burada yapı market, yemekler. Abici mob eşyaları, kova, su kovası, lav kovası, normal kova falan var. End bölümünde elektra var on bin lira ama beş yüz liraya satış bence bir en azından elektranın satışını beş yüz yapmaları lazım. beş yüz demişim, bin yapmaları lazım. Burada boyalar kısmı var. Burada çiftçi var. Daha hiçbir şey satmadım. bir liraymış daha, gene iyiymiş. Aslında ekmek yerine şey mi yapsam ya? Satış fiyatı. Neymiş? Sell more. Hepsini sat. Sell üç stack. Sell bir stack bile değil daha. Alış fiyatı diyor. Sat. Bir tane ekle diyor. Nasıl satacağım ben bunu? Allah Allah. Satış kısmı değişmiş. Çok merak uyandırıcı bir şey değil. Toplam dört lira. İyi. dört lira geldi. Buyur. Videodayım. Aga. Videodayım bu arada. Haber olsun. Sıkıntı çıkmasın ya. Ama bro. Arama bro. Burada şey işte bu arsa, hemen slash ev yazarak eve slash arsa yazarak arsaya gidebiliyoruz. Burada benim evim var. Eskiden burada biriktiriyordum bütün her şeyimi. Ondan sonra yavaş yavaş işte bütün her şeyi taşıdım. Bir tek bu sandıkların içindeki eşyacıklarım kaldı. O zaman sizin yanınızda. E, şu anda burada videoyu durdurup yorumlara sizce kaç level geleceğini yazmayı unutmayın. Ondan sonra eğer doğru bilenlere de kalp atacağım. kırk bir levelim. Evet. Ya da ondan sonra şurada buğday, patates. Buradan bunların hepsini götüresim geldi şimdi neyse. Ondan sonra tohum. Slash arsa yazarak geri arsamıza gidelim. Ha, aslında bütün her şeyimi şeyde yapasım vardı. Ondan sonra vazgeçtim. Bütün her şeyimi evimin oraya yapacaktım. Ama ondan sonra ya bir şey oldu işte, yapmaya üş-, yapmadım. Üşendim. O yüzden çok fazla da şey yapasım gelmiyor hiç. Burada etlerimizi pişirek. on dört. dokuz tane de burada varmış. on tane de bundan var. Yani o birazcık bir şeyler kasmış galiba. Yok. He. on tane tavuk dönerimiz var.
Bir stack olduğuna göre. Atabilirim ya o kadarını. Adrem. Bu arada Arkım dediğim, adı Arkım dediğim kişi Adrem'di. Burada işte odunları karşılıyordum. Bayağıdır kesmiyorum. Şu, oo, şunun şöyle yaprakları çok güzel ya. Akasya'nın yaprağını çok seviyorum. Neyse. Aa, yedi F P S alıyorum. İlk defa. Çok mutluyum. Evet, sunucudaki komutları da göstereyim ben. R T P atarak, R T, random T P atarak bir yer böyle değişik değişik yerler gelebiliyoruz. İnek. Ortada eksi on kırmızıyla yazan eksi on vurduğumuz hasarmış moblara. Onu da daha birkaç gün önce öğrendim. Ee, Spoxel Discord galeriye bakın. Unutmazsam eğer bu sunucunun Discord adresini de açıklamaya bırakırım. Kendi Discord sunucumu da bırakırım. Kendi Discord sunucumda Adrian arkadaşımız hem mini YouTuber tagı var hem de ya modumuz kendisi kendi sunucumda mod. Daha sunucumuz az kişi. Daha yeni başladığım için YouTube'a, ama sizin sayenizde bence çok fazlaya ulaşabileceğim. Ben demin burada bir şey kırmamış mıydım? Ya da bana öyle geldi. Elimdeki kılıcın adı Baltalla. O Baltalla kılıcını da slash ni yazarak bu sunucuda buradan bakabilirsiniz. Mavi ışın kılıcı, kırmızı ışın, yeşil ışın. İkinci Murad'ın kılıcı. Hmm, lapis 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 istiyor. Kaç vuruyor ama o önemli bizim için. sekiz vuruyor ama benim nerede benim? Benim yaptığım kılıç bu. Bir canı bu. Ateş kılıcı. Aslında şu ateş kılıcı için Nether'ı satın almamız lazım ama doğru. Keşke Nether'ı satın alma, almasaydık ya. Direkt Nether'a gidebilseydik. Olsun. Gene buna da şükür. Ya güzel geliştiriyor oyun. Kendini sardırıyor. Sevdiriyor. Bu kadar şeyken bir oyunda yani daha ne bekleyebilirim onu ben de bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle açıklamayı unutmazsam sunucunun I P'sini değil de direkt Discord sunucularını koyarım. Discord'da olan arkadaşlar direkt bağlanır. Direkt gelir. Oradan sunucu I P'sine ya da Chrome'dan da aynı şekilde OsloCraft yazarak şurada aşağıda hemen şey var. Sitenin adı var. w w w nokta oslocraft nokta com yazarak siteye ulaşabilirler. Evet, bu videomuzdan da bu kadar. Oslocraft'ın ufak tefek de olsa bir tanıtımını yapmak istedim. İnşallah yapabilmişimdir. İnşallah güzel olmuştur videom. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.